N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. N B A finalleri etkinliği geldi. Ama garip olan, komik olan şu. Bakalım Bam Adebayo'ya, bu ücretsiz usta. Defans, ofans rebound doksan yedi, defans rebound doksan beş, blok doksan altı. Jokic doksan üç, ofans doksan beş, defans seksen üç, blok yetmiş üç top çal. Sadece üçlük atıyor. Yeni bir Slasher isminde bir boost var bu. Gitmişler Ultra Boost göstermişler. Artı altı veren yersen. Bunu elite çevirecekler. Herro, bunu incelemeye gerek yok. Çöp. Porter Junior çöp. Dejounte Murray yok. Jamal Murray. Bak bu iyi. Bunu bence koyarım. Scoring başı. Ama Brunson'da şut var. Yani buradan ben Adebayo'yu alıp çıkıyorum. Bu biraz paralı etkinlik. Burada da Domantas Sabonis var. Pozisyona bully ball veriyor. Rebound'ı fecaat. Bence koyun diye vermiş yani statlara bak. Öncelikle etkinlik haritasında bu burada Milestone şuradan diyor Butler'ı alıyoruz. Bu bedava olabilir. Puanlara verin. Jimmy Butler'ı beleşe veriyor. City Select galiba. Bir hesap yapalım hemen. elli puan, yüz puan, bin, bin yüz, on da buradan beş yüz, bin beş yüz puan. Günde bin beş yüz puan hesaplayın. yedi gün bin beş yüz puan, yedi bin beş yüz. Burada puan takası yapacağımız bir yer yok.
bin, bin yüz, evet, bin beş yüz, bin altı yüz. Önceden buradan takas seti vardı. yirmi bin puanı rahat yapıyorduk. Ama firma şu an takas setini puan kaldırmış. Butler bedava değil, sağlık olsun. Buradan bu maçları oynuyorsunuz. Bu tokenleri alıyorsunuz. Buradan oyuncularınızı takas ediyorsunuz. İstediğiniz oyuncular Batı Doğu Konferansı. Ben buradan sadece Bam Adebayo'yu alacağım. Çıkacağım. Çünkü öteki ustaların hiçbirinin bana getirisi yok. Takas setinden istediği oyuncu on beş kaç bakalım. on beş. Ha, burada puan seti varmış. sekiz yüz. Yok abi yine yetmiyor. Keş harcamanın. Dur bakalım kaç saatte binmiş. Kaç saatte bir ona göre bakalım. sekiz saatte bir Butler bedava. Puan seti burada. Bende bir dolu oyuncu var. Gecenin maçı oynayın zaten alırsınız. Yani dediğim gibi Butler bedava. Günde iki bin dört yüz rahat alıyorsunuz. on dört bin, yirmi bin yapılıyor. Puanı da Butler bedavaymış. Güzel. Oradan maçları oynarsınız, alırsınız. Jetonları göstermeye gerek yok. Bir de bu, bu şavdanları bastık. Pardon. Lay bugün haritasından geçen azar yemiştim bir kardeşimizden. Bunları bir kereliğine oynayacaksın. Bak buradan puan. iki yüz puan görüyor musun? Burada şu maçı da oynayabiliyorsunuz. bin altı yüz puandan sonra. Burada sonda Sabonis'i alıyorsunuz. seksen dört bin puan. Bir de dört numara Jrue Holiday veriyormuş.
Bu bedava alınıyor. Şimdi oynayalım haritadan. Öteki etkinlik fazla stamina istemediği için takip edip oynayın. Bakalım. Açıl oyun. Açılmayacak. Ben bir durdurayım. Öyle geri geleyim. Şu an açtı. Üçlü katlıyor. Nerede Zach LaVine? Atalım. Dediğim gibi buradan benim için tek usta Adebayo'dur. Puanı kasın. Alın oyuncularınızı. Her birinden sadece birer kere oynayabiliyorsunuz. Oradan saati var, kaç saatte bir yenilendiğine bakıp tekrardan oynayacaksınız. Gördüğünüz gibi buradan alıyoruz, oyuncu veriyor ücretsiz oynadığımız için. Açılsana paket, yine mi başladın? on saatte paket açmalara oyun ya. Bir de size reklam izlemeyi göstereyim. Yeni güncellenmiş halinde bırakayım videoyu, bitireyim, yüklemeye atayım bilgisayara. Buradan gördüğünüz gibi burada yazıyor bende üç saat bak. Bir kere oynadıktan sonra o puan gitti. Burada iki yüz, iki, dört. Bunda var mı? Bunda bile var. iki, dört, altı, sekiz, on. Yok, bu paralıymış. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir de bu on üç.
iki bin üç yüz puan. Yenilendikçe oynarsanız günde altı bin puan ya da sekiz bin puan kasarsanız daha da fazla belki. Bu alınıyor Sabonis, yani Jimmy Butler'da alınmıştı. Oynayın. Şunları da satınca büyük işlem yok. Puan veriyor mu? Bakarız. Satmaya çalışın müzayedede. Orada puana satılıyor. seksen dört bin yapılıyor bunun. Bu bedavaydı. Reklamı da göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Dişliye tıklıyorsunuz. Başlangıç ekranı, logout çık. Logout all account, are you sure? Logout'a basıyorsun. Oyuna geri hesabını yüklüyorsun. Sonra bir iki üç dakika bende bekliyor. Belki daha fazla. Buradan izleyin. Ödülleri kazan kısmından. üç reklam veriyor. Sonra bekledik. Bir daha verdi. Bir beş on dakika bekleyin. Ya da beklemek istemiyorsan o, o süreci tekrar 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 yapıp burada ta ki şu stamina yeri dolana kadar alabiliyorsunuz. Deneyin, veriyorsa dolsa bile alın. Yani gösterdim. N B A finalleri etkinliğinden ücretsiz olarak her gün sete puan verirseniz Jimmy Butler alınıyor. Günde iki bin dört yüz puan, yedi günde on dört bin dört yüzü de çarp iki bin sekiz yüz, on yedi binde yuvarla, yedi binde yirmi dört bin Butler ücretsiz, mağazada da puan var jetona, keşe, ona bakmaya gerek yok. Domantas Sabonis de bedava olduğu söyleniyordu. Almışlardı. Onu da alın, bence koyun. Ben Adebayo'yu alacağım. Dolu dizgin etkinlikten takımımı yükselteceğim. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.